Bir gün dedi ki ben size dedi haşırt dı bilekbord'u anlattım mı yavrum dedi. Hani benim ilk kitabıma isim malzemesi olan hikaye haşırt dı bilekbord at the Seaside. Abi o ne demek dedim. E, deniz kenarında uzun atlama demek yavrum dedi. <laughs> Bundan dedi yıllar önce bir kardeşimiz dedi Alsancak'ta Fransız restoranı açmış dedi. Devamlı geliyor abi açılışı sen yapacaksın, kurdelayı sen keseceksin, sen bana uğur getireceksin abi, aman abi canım abi, ölümü gör abi, Ocak'ta açıyorum abi, Şubat'ta açıyorum, sensiz olmaz abi, sen geleceksin abi, sen açacaksın abi. Benim de işim gücüm varken ben gidemedim, o dükkanı açmış dedi. Yine görüyor sitem ediyor abi bir dükkana gelmedin abi, bir şereflendirmedin, bir misafirim olmadın Öztürk abi. Ben de hep çocuğa mahcubum, geleceğiz yavrum merak etme diyorum. Bir gün şeyden misafirler geldi dedi İstanbul'dan. İzmir'de ağırladım bunları. Yedik içtik. Ya akşam bir yere yemeğe gidelim. Gidelim nereye gidelim? Akşama çünkü kumar var yemekten sonra diyor. Nereye gidelim? Aa, bizim kardeşimizin Fransız restoranı var Alsancak'ta, oraya gidelim. Gelin size Fransız yemeği yedireyim. Dört kişi bir cuma akşamı Alsancak'a gittik. Çıktık mekanı gördük diyor. Şahane. Yeri meri ikinci kat. Bütün deniz altında, altında. Mekandan içeriye bir girdik bir baktık. Annem. Kimse yok. Bir cuma akşamı bomboş dükkan. Ya cenaze var ya da haciz gelmiş dedim diyor. Kimse yok mu falan. Hop. Vestiyerden Muzaffer Tema'ya benzeyen bir garson kalktı geldi. Baba diyor böyle yanlamış osura osura uyuyordu diyor. <laughs> Bizi duyunca diyor gözünün çapağını silip toparlandı. Hoş geldiniz beyim falan. Yavrum patron nerede? Abicim siz buyurun ben şimdi çağırırım. Deniz geldi. Abi nereye oturmak istersiniz? Lan bütün dükkan boş zaten. Ne demek nereye oturmak ister? İçtik güzel bir masaya oturduk yavrum diyor. Biz gelince patrona haber verdiler. Canım abim, abim, abim. Eller öpülüyor, hoş geldiniz, şeref verdiniz falan filan. Menü verdiler diyor. Menüye bakıyorum, hiç bok anlamıyorum. Her şey Fransızca diyor. Çocuklar da mal gibi birbirimize bakıyoruz diyor. Fonda da diyor Enrico İlyas, Enrico çalıyor falan. Bakıyoruz bakıyoruz Allah Allah. Çocuk demiş ki bana bırakın abi. Tamam sene bıraktık yavrum. Çocuk gitti, servisler geldi. Tabak, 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 tabak. Bıçak, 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 bıçak. Kılıç kalkan gibi. Çatal, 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 çatal. Bardak, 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 bardak. Bekliyoruz, şarabımız açıldı diyor. Getir oğlum. Koskoca bir tepsi geliyor diyor bu kadar. Tak ortaya bir koyuyor, güvercin boku kadar bir şey var böyle. Kaz ciğeri bilmem ne. İsmi kendinden büyük diyor. Yemeğin ismi hacminden büyük.
Çocuklar mal mal yüzüme bakıyorlar. Abi çatal bıçak hangisini kullanacağız? Dedim yavrum en dışarıdan içeriye doğru geleceğiz. Bitirdikçe koyun, bitirdikçe koyun götürürler. Geldi gitti. Devamlı soruyor. Abim nasıl? Müthiş. Abim nasıl? Şahane yavrum. O gitti bu geldi. Tatlımız, tuzlumuz, konyaklar, monyaklar falan filan. Biz de muhabbeti koyulaştırdık. O arada diyor döndüm artık hesap isteyeceğiz çünkü kumara gideceğim diyor. İşim var yavrum. Diğeri bir döndüm çocuk kasada yok. Muzaffer abiyle göz göze geldik. Muzaffer Temayla diyor. Delikanlılıkta eli kaldırdığın zaman tamamlayacaksın. Ya bunu böyle yapacaksın ya da bunu götüne sokacaksın. Hiç yapmayacaksın. Tek yaptım. Muzaffer abi bir topuk selamı koydu. Gitti içeriden meydan Larus gibi bir şey getirdi bu kadar diyor. Bir açtım. Annem. Ben de burada boş bulundum. Öztürk abi kazık mı dedim. Kazık bunun yanında kürdan kalır Zafer'im. Bildiğin Roma mızrağı. Haşırt dı bilekbord at the seaside. Deniz kenarında uzun atladılar bize yavrum dedi. E, çaresiz şimdi orada hemen elimi attım. Kumar için ayırdığım kedi kafası gibi balya var lastikli. Buradan çat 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 çat. Muzaffer abiye de ince bir sakalı zaten bize güzel geçirmişler. Muzaffer abinin sakalını ihmal etmemek lazım. Buyur babacığım bir topuk selamı. Bize keseyi yaptılar ya çocuk ondan sonra çıktı ortaya. Canım abim bir kahvede falan. Yavrum işimiz gücümüz var. Abi nasıl memnun kaldın mı? Beğendiniz mi? Her şey muhteşem. Yalnız çıkmadan önce bütün personeli rica edeyim. Bir topla demiş. Vestiyer, komi, bulaşıkçı hepsini manga gibi dizdim diyor. Yavrum hakkınızı helal edin. Öpaş, öpaş. Hakkınızı helal edin. Öpaş, öpaş. Hakkınızı helal edin. Öpaş. Mekan sahibi dedi ki abi Allah gecinden versin. Daha çok görüşeceğiz. Niye öyle diyorsun? Dedim yavrum Öztürk abinizi ziyadesiyle bu dünyada siktiniz. Bir de ancak ahirette görüşürüz. Alayınızı öpaş. <laughs>